Evet, değerli misafirlerimiz, değerli konuklarımız hoş geldiniz tekrardan. Yeny Spor, Ispartakule Şube açılışını birazdan hep beraber Allah'ın izniyle gerçekleştireceğiz. Herkes hoş geldi, şeref verdiniz. Evet Yavuz Bey, buyurun.
Merhaba arkadaşlar. Yeni bir şube açılışı ile beni yalnız bırakmadınız. Yine geldiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için.
Senin için geldim.
Bu açılışta bizi yalnız bırakmayan arkadaşlarıma biraz söz vermek istiyorum. Birkaç kelime onlardan da almak istiyorum. Önce Aykut Bey bir konuşsun.
Rabbim hayırlı uğurlu etsin inşallah. Bu Yeny Spor'un 20. şubesi. Biz artık 21, 22, 23 her hafta Allah'ın izniyle devam edeceğiz gibi görünüyor. Yavuz Bey'le biz İstanbul Ticaret Odası Komite'de beraberiz. Barış Bey de aynı şekilde sağ olsun, o da bizi yalnız bırakmadı. Umarım Rabbim hayırlara vesile kılar. Bol kazançlar diliyorum. Ispartakule İnnovia'nın AVM Yönetim Başkanıyım. Burada böyle bir hizmetin hem AVM'mize hem de buradaki olan genç kardeşlerimizin bir eksiğini tamamladığı için ben de Yavuz Keleş'e sizlerin huzuruna teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun, var olun. Aynı zamanda Ticaret Odası'nda meclis üyemiz Barış Bey yanında. Size de söz vermek istiyoruz. Tabii uygun görürse. Buyurun.
Merhabalar, teşekkür ederim. Yavuz abiye ben de hayırlı olsun diyorum. İşletmelerin ülkemize kattığı katma değeri çok çok daha yukarıya taşımasını bekliyoruz kendisinden. 20 onun rakamı azmış, ben biraz daha yüksek bekliyordum. Daha nice 20'lerde buluşmak üzere. Hayırlı olsun.
Şentürk abimiz bir konuşsun.
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Ben de aynı dileklere arkadaşlar gibi katılıyorum. İnşallah Yavuz 30 demiş bana. 30'u da görmeyi nasip eder inşallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Sitemizin başkanı Ersin Bey'den de bir iki kelime alalım.
Ben de herkes gibi Yavuz Bey'e hayırlı olsun dileklerimi sunuyorum. Nice 20'li mağaza açışlarımız olur inşallah. İnnova ve AVM'ye de kattığı katkılardan dolayı çok teşekkür ediyorum. İnşallah buraya yeni bir renk getirecek. Allah'tan hayırlısını diliyorum. Güzel işler sizin de olsun inşallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Kafelerimizin koltuklarının, X-Driver koltuklarının sahibi Orhan Bey, ona da bir çift laf alalım.
Teşekkür ederim. Yavuz Bey, bu şubesi hayırlı uğurlu olsun. Rabbim bol, bereketli, kazançlı versin inşallah. Biz Yavuz Bey'in hızına yetişemiyoruz X-Ray koltukları olarak. İnşallah 30'a 40'a biz de arkasındayız, devam edeceğiz. Hayırlı mübarek olsun inşallah.
Teşekkür ediyorum. İnternetçiler, internetçi kafe. Şimdi de söyleyemiyorum. İstanbul İnternet Odaları Kafe Başkanı İlhan Bey de burada. O da bir kelime söylüyor.
Selamünaleyküm. Hepiniz hoş gelmişsiniz. Yavuz Bey'e de yeni şubesi için hayırlı uğurlu olsun. Rabbim utandırmasın inşallah.
Evet, yeni bir şube, yeni bir eser. Bu tür kafelere açmak büyük emek istiyor. 20 rakamı böyle kolay gibi geliyor ama bunlar için aylarca uğraşıyoruz. Onlarca kişi çalışıyor. Bir sürü çalışanımız var. Benim müdürüm Hakan nerede? Hakan da bir kelime söylesin. Gel Hakan gel. Emeği geçenlerden gel.
Merhaba, hoş geldiniz. Böyle bir eserler yaratmak kolay bir şey değil. İnşallah ileriye gitmek yolundayız. Hayırlı olsun.
Mehmet Dursunoğlu abimize de teşekkür ediyorum. Selam gönderiyoruz burada. Gel Mehmet abi gel, kurdele kesmeye gel. Kesebiliriz. Sen, bir dakika Şemsettin abi de bir şey söylemek istiyor. O da bizim bir aile büyüğümüz.
Serxêrê be, bê qeza bê bela bê başarılı kamera Allah Allah'a
Evet, değerli misafirlerimiz, değerli konuklarımız tekrar hoş geldiniz diyoruz. Evet. Yeny Spor Ispartakule Şube açılışına hoş geldiniz, şeref verdiniz, onur verdiniz. Evet, açılışımızı gerçekleştiriyoruz. Hazırsak. Evet, fotoğraf için böyle bir Gürsel Bey, Eser Bey'e bakalım. Kesmeden önce. Kesmeden önce bir fotoğraflardan böyle bir güzel, hepimiz yakışıklıyız. Ben de dahil. Yüksel abi, Gürsel abi hazır mıyız? Tamam. Eser Bey. Evet, Ispartakule Yeny Spor mağaza açılışına tekrar hoş geldiniz. Allah utandırmasın. Nice şubeleri ya Allah hayırlı ve uğurlu olsun.
This road, see, I wouldn't change a thing. 'Cause in the story of our lives, the best of times, so full of love. I'm here once again, and I'm feeling the pain. So
Hadi gel gel. Allah'ın sesini gel.
I'm here once again, and I'm feeling the pain. So who takes the fall that covers it all again?